Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için muhteşem bir dizi geliyor ve ilk kareleri sizler için paylaşmaya devam etmekteyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Burak Deniz'in başrolleriyle yayınlanacak olan güzel dizimiz Bambaşka Biri çok yakın zamanlarda ekranlarımıza gelmiş olacak. Sizler için muhteşem kareleri paylaşıyoruz. Ve paylaşımlarımız oldukça güzel ve biliyorum çok seveceksiniz. Savcı Leyla ve Kenan karakterine can verecek olan Burak Deniz'in muhteşem görüntülerini paylaşıyoruz. Ve daha da güzel karelerimiz olacak ki hayranlıkla izlemeye devam edeceksiniz. Kanalımı takipte kalın. Sizler için yepyeni görüntüler getirmiş olacağız. Muhteşem görüntüleri seve seve paylaşacağız sizler için. Kanalımı takipte kalın. Çok seviyorsunuz Hande Erçel'i ve Burak Deniz, birbirine çok yakışan iki oyuncu yine yeniden bir arada.